Sağlık Bakanlığı'nın öz kaynaklarıyla yapılan dokuz yüz yatak kapasiteli Samsun Şehir Hastanesi hızla yükseliyor. Karadeniz bölgesinin en büyük sağlık yatırımlarından biri olan yap, işlet, devret modeli kullanılmayan Samsun'un Canik ilçesine inşa edilen Samsun Şehir Hastanesi inşaatında fiziki gerçekleşme yüzde elli beş oranına ulaşıldı. iki bin yirmi yılında başlanan bir milyar altmış dokuz milyon liralık yatırım bedelli ve dokuz yüz yataklı Samsun Şehir Hastanesi inşaatı hızla devam ediyor. Hastanenin iki bin yirmi üç yılı içerisinde bitirilmesi hedefleniyor.